Kapuki Kids!
Selam, çocukları oyun parkına götürüyorum. Trenimde yardımcılarım da var. Oo, salıncak.
Salıncak.
Bence Emily'nin kundağını çözersek daha rahat eder. Salıncağı durdurun lütfen. Biz geldik.
Tren bir dakika sonra kalkıyor.
Emily, sıkı tutun bakalım.
Çok tatlıymış. Onu da alalım.
Tuttum. <laughs>
Bebekler için uyku vakti.
Evet, güneş gelmemesi için şemsiye. Çok iyi. Emily sallanırken biz de tek boynuzlu atla yemek hazırlamaya gidiyoruz. Siz de bebeklere göz kulak olun. Anlaştık mı?
Tamam, tamam.
Bugün öğle yemeğinde çocuklar ve oyuncaklarımız için yoğurt var. Ellerimizi yıkadık ve sildik. Önlüklerimizi takalım.
Ben oyuncaklarınkini hazırlarım.
Hmm, kendin bağlayabilir misin?
Hayır.
Tamam o zaman sana yardım edelim. Minik bir kurdale yapalım. Hı hı, işte böyle. Öncelikle bardaklarımıza çok lezzetli reçellerimizden koyalım. Yaban mersinli,
Wow.
kayısılı
Wow.
ve çilekli.
Mmm.
Biz de oyuncaklar için reçel hazırlayalım.
Bu çilekli.
Portakallı, muzlu.
Süt ekliyoruz.
Aa dur, süt ılık mı?
Evet.
O zaman geriye sadece yoğurt eklemek kalıyor. Karıştıralım.
Yoğurt ekleyip karıştırıyorum.
Karışımı bardaklara dökelim.
Evet, bölüştürelim.
Şimdi de yoğurtları sekiz saatlik fırına koyalım. Evet, kırk dereceye ayarlıyoruz. Ama oyuncakları hemen besleyebiliriz. <laughs>
Carl, Bianka, hadi gelin de bize yoğurt verin. Benimki muzlu, en lezzetlisi. <laughs> Çok güzel. Hmm. Evet Bianka, bu oyuncak reçel. <laughs> Oyuncak. Emily bitirdi bile. Benimki de bitirdi. O zaman oynayabiliriz demek. Hmm. Oh, portakallı. Hmm. Deneyelim. Aa, hmm, çok lezzetliymiş.
Peki kim bana gerçek yoğurt yedirmek istiyor?
Ben.
Yoğurt yerken en sevdiğim kısım reçel olan yer. <laughs> Çilekli, evet reçel.
Sen de oyuncakların için yoğurt hazırlayabilirsin.
Ya da annen, baban, kardeşlerin, hatta kendin için gerçek yoğurt hazırlayabilirsin.
Sonra da oyuncaklarınla oynayabilirsin.
Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.